Bir gün iş yerindeyim. Adanalı Meryem filminde yeni oynamışım. İsa'nın filminde. Melek Cebrail rolünde. Bir arkadaşım var. Yanıma geldi. O da eşinden ayrılmış, iki çocuğu var. Ama sevinçten havalarda uçuyor böyle var ya, mutluluk içinde. Hani kelebekler uçar ya, o şekilde adam. Sevindim ben de arkadaşım mutlu olunca. Niye mutlu olmayayım? Ben de mutlu oldum. Dedim kardeşim hayırdır, nedir bu yani? Uçuyorsun sen ya bulutlarda. Ya dedi hiç sorma, bir kadınla tanıştım. Dört dörtlük her şey. O kadar çok iyi anlaşıyoruz ki birbirimizi tamamlıyoruz. Ruh eşimi buldum ben dedi ya. Ve karar aldık. Gelecek ay ailelerimizle tanıştırıp söz ve nişan arkasına nikah yapacağız. Düğünüme seni de beklerim ha dedi. Dedim tabii ki mutlu oldum. Sevindim. Senin için dua etmemi ister misin? Biliyor o zaman filmde oynadığımı. Tabii ki dedi. Diz çöktüm. Elimi koydum dizine. Tanrım sen yücesin, büyüksün, azametlisin, kudretlisin deyip yüceliği verdikten sonra dedim ki şu an kardeşimi öne getiriyorum. O senin oğlun. Sen bunu tanıyorsun. Başından beri, anne karnına düştüğünden beri onun yanındasın. Çektiği acılarda sen de onunla birlikteydin. Mutluluğunda, sevincinde sen de ortak oldun. Şu an onun hayatında bir kadın var. Tanıştığı bir kadın var. Ben o kadını bilmiyorum. Sen biliyorsun kim olduğunu. O kadın kardeşim için seçtiğin kişi ise, kardeşim için gelecekte düşündüğün kişi ise, evlenmesine uygun gördüğün kişi buysa senin isteğin yani, benim değil. Kardeşimin değil. O mutlu zaten, o kafaya koymuş olacak. Tanrı'ya sormuyoruz senin isteğin neydi diye. Bu senin isteğin mi diye sormuyoruz. Onların önündeki engelleri kaldır, bu iki insanı birleştir. Ama o kadın senin seçtiğin kişi değilse, bu erkek de olabilir. Karşıdaki erkek de olabilir bu. Ve onun yüreğinde başka bir şey veya başka biri varsa sen ağzından gir, yüreğindekini söylet, bunların yolunu ayır ve bu işi bitir. İkisine de ayrıldıktan sonra da birbirine anlayışla karşılayabilecekleri yürek ver, sabır yüreği ver, sevgi ver. İsa'nın adıyla amin. Kilit o, İsa'nın adıyla amin. Diyor ki benim adımla ne isterseniz babası verecektir. Gitti kardeşim. 2 gün sonra geldi. Saçı başı dağılmış, üzeri başı perişan, oturdu koltuğa böyle dedi. Sen benim için nasıl dua ettin ya? Korktum bir an, dedim ne oldu? Dedi ertesi gün kadınla beraber olduk. Yani bir araya geldik, oturduk bir yerde konuşuyoruz. Kadın daha önce hayatında hiç kimsenin olmadığını söylemiş. Hiç kimseyle beraber olmamış, hiç kimseyle çıkmamış, hiç kimseyle oturup kalkmamış. Öyle anlatmış kardeşime.
Bana dedi ki sana bir isim versem telefonunu bulur musun? Bulayım ama kim yani? Söyler misin? Ya bulamaz mısın? Sen işte emniyet görevlisisin. Ya bulayım da başımıza iş açmayalım. Söyler misin kim olduğunu? Kadın diyor ki eski sevgilim. Yüreğinde halen onu taşıyormuş. 5 dakika sonra kadın diyor ki ben mi gerçekten ağzından bunu söyledim? Farkında değil ağzından çıkanın. Yüreğinden çıkanın farkında değil. Ne demiştim duada? Kadının yüreğinde başka biri varsa sen bunu ağzından söyle, bu işi bitir, bunları ayır. Kardeşime dönüp dedim ki, peki evlendikten sonra bunun yüreğinde başka biri olduğunu anlatsaydın, farklı bir şeyler yaşasaydın, ne yapardın? Silahı gösterdi, dan dan dan. O yüzden haberlerde biz bunları görüyoruz ayrılık sonrası. Birbirine şiddet gösteren insanlar, öldüren insanlar, silahla saldıran, sopayla saldıran insanlar, katleden insanlar. Oysa sevgi bu muydu? Sevgi, sevdiğin kişi uğruna kendini feda edebilmekti. Ona zarar verebilmek değildi sevgi. Seni sevmese de, senden vazgeçse de, senin artık olmak istemese de onun iyi ve mutlu olmasını istemekti sevgi. Çünkü sevgi kaba davranmaz, sevgi kötülük yapmaz, sevgi şiddetle karşılık vermezler burada. Onun için isterken İsa'nın son gece dediği gibi, baba mümkünse bu kaseyi, bu yaşayacağım işkenceyi, bu yaşayacağım kötülükleri, yüzüme tükürmeleri, hakaretleri, çiviler çakılmayı, öldürülmeyi mümkünse kaldır. Ama yine de benim değil senin isteğin olsun. Tanrı'ya sormadan hayatınıza almanız gereken insanın o mu değil mi olduğunu sorup ondan cevap beklemeden adım atmayın. Onsuz yola çıkan kesin yolda kalır.